Tasarruf paketi açıklanacak dediler. Bugün açıklanacak, yarın açıklanacak. 3 gün oldu, 5 gün oldu, aylar oldu, gelmedi. Nasıldı o Türkiye?
Gündüz belli işim vardı, gece niye gelmedi?
Gelmedi, gelmedi, gelmedi. En sonunda bugün.
O dediğiniz gelme ecel gelme, 3 gün ara ver, 3 günden ne çıkar? Erzurum türküsüdür.
Yok ya, o şey Urfa türküsü ya, Şanlıurfa türküsü. 3 gün dedin.
Aşk olsun. Aşağıdan gelirem, yüküm eriktir.
Hakan abinin dedi başka bir şey.
Aynı türküden bahsetmiyoruz ya.
Evet, aynı türkü.
3 gün dedin,
Ha başka türkü, tamam.
Türkü şey, gündüz belli işim var, gece niye gelmedi?
5 gün dedin.
Ha o başka.
Gelmedin, evet.
Aylar oldu.
Kaya'yı da rahmetten analım. En güzel de o söyler onu yani.
Evet. Evet, Ahmet Kaya çok güzel söylemişti.
Güzel söyler.
O zaten popüler yaptı. Sonra İbrahim Tatlıses de söyledi galiba.
Evet. Söyledi ama Ahmet Kaya
Çok güzel türküdür. Neyse.
orada
Geldi, geldi. Paket geldi. <laughs> Söylemek istediğim şey oydu.
Evet, geldi.
Sonunda bugün geldi. Ya tabii şimdi bir genel eleştiriler yapılabilir. Yani işte bu bir işe yarayacak mı, yaramayacak mı, nasıl denetlenecek, uygulanacak mı, uygulanmayacak mı? Onunla olur mu, bununla olmaz mı? Şu da olmalıydı, bu da olmalıydı filan. Yani bunlar tabii doğru. Hepsinin başımızın üstünde yeri var bu eleştirilerin. Doğrudur bu eleştiriler. Fakat önce bir anlayalım yani ne getirmek istiyorlar. Onu konuşacağız. Yani tek tek bir konuşalım, sonra genel eleştirileri de dinleriz. Abdülkadir Hoca da bizimle birlikte. Abdülkadir Develi. Bir merhaba diyeyim ya, göreyim mi hocayı?
Merhabalar.
Merhaba hocam.
Hocam bugün olay yerindeydi.
Nasıl ya?
Evet.
Açıklamanın olduğu yer.
Ha öyle mi? Tamam.
Olay yerinden bildirdi.
Olay yerinden bildirdi. Şimdi biz bir takım başlıklar çıkarttık. Bununla mı başlıyoruz? Bir tam ekran gelebilir mi? Yani evet. Şimdi kamu yatırımlarında zorunlu haller dışında yeni proje kabul edilmeyecek. Çok hızlı gidelim. Ne demek? Ne demek bu?
Deprem konutları, deprem bölgesindeki yatırımlar artı %65-70'i bitmiş projeler
Kamu yatırımlarında zorunlu haller dışında,
dışında. Yani şu anki mesela deprem zorunlu hal, Allah muhafaza yarın bir sel olur, o da zorunlu hal.
gelsene bir, peki şeyi söylüyorsun sen, zorunlu halleri açıklıyorsun. Ben zorunlu, tamam onu anladım.
Evet.
Deprem konutları tamamlanacak. Zorunlu hal o.
Zorunlu hal o.
Peki dışında yeni proje kabul edilmeyecek ne demek?
Yeni proje, yani çok fazla böyle ekonomik maliyet gerektiren projeler olmayacak. Yani mesela,
Yani yol yapılmayacak, köprü yapılmayacak, baraj yapılmayacak mı? O demek mi?
yani evet. Evet, zorunlu hal gerektirmiyorsa evet. Mesela İstanbul'da şey çok tartışılıyordu. Neydi? İstanbul,
Kanal İstanbul.
Kanal İstanbul. O mesela bu tasarruf tedbiri kapsamında 3 yıl konuşulmayacak artık.
Peki burada 3 yıl koşulu var mı?
Şöyle, hedef bu tasarrufu 3 yıl sürdürmek.
Ama bazılarında sınırsız kelimesi geçiyor. Burada 3 yıl kelimesi geçiyor muydu Onur ya?
Yok şeyde yani 3 yıl bu uygulanacak.
Şimdi bak şunu söylemek istiyorum. Ben inceledim tek tek de bazı maddelerde 3 yıl sınırını belirtiyor.
Aha. Evet.
Bazı maddelerde de sınırsız diyor. Yani herhangi bir sınır koymuyor.
Doğru.
3 yıl 3 yıl koymuyor.
Doğru.
Bu hangisine giriyor yani onu anlayamadım. Kamu yatırımlarında zorunlu haller dışında yeni proje kabul edilmeyecek. Hakan Bayrakçı bu ne demek?
Bu benim bildiğim 3 yıl olmayacak bu.
Bir hocadan dinlesek bence geneli.
Tabii tabii.
Abdülkadir Hocam?
Bence de.
Tabii paketi orada biz izledik, takip de ettik. 3 yıl ibaresi önemli çünkü bu sıkılaşma, enflasyona mücadeledeki
Evet.
Ha, bu kamu yatırımlarında zorunlu haller dışında yeni proje kabul edilmeyecek maddesi 3 yıllık mıydı, sınırsız mıydı?
süreç.
Yok hocam, 3 yıl.
3 yıl.
Onunla ilgili bir ben süre görmedim ama genel olarak 3 yıl bir frenleme durumu söz konusu. Yani ben bunu anlıyorum.
O tek haneden dolayı değil mi hocam?
Hatta yüzde...
Enflasyon değeri tek haneye düşene kadar sürdüreceğiz.
Evet. Tabii çünkü şunu söyleniyordu hep, tamam sıkı para politikası uygulanıyor, bütün araçlar en etkin düzeyde kullanılıyor fakat maliye bunu desteklemiyor deniliyor idi. Şimdi burada işte 3 yıl süresine ben özellikle takıldım çünkü Sayın Bakan da geçtiğimiz haftalarda bir açıklama yaptı. Dedi ki yani uyguladığımız politikaların net olarak sonucunu görmek için 3 yıl, 3.4 yıl süre ihtiyaç var.
Peki ama bazı maddelerde sınırsız kelimesi geçiyordu
Hatta dünyadaki yani şöyle burada çok fazla
O taşıt, kamu taşıtları, personel taşıma
o işlerde.
o işlerde kalıcı olması gerekiyor tabii. Çünkü o ciddi kalemler onlar.
Bu maddenin tam şeyi varmış.
Pardon hocam.
Dur bakayım. Şöyleymiş bu madde. Projeler incelenerek proje bazlı olarak yatırımlar önceliklendirilecek. Bu kapsamdaki çalışmalarda fiziki ilerlemesi %75'in üzerinde olanlar ve deprem riski nedeniyle gerekli olanlar, tarımsal sulama başta olmak üzere gıda, yeşil ve sayısal dönüşümle OSB liman demiryolu bağlantı projeleri <coughs> öncelikli olarak belirlenecek.
Evet. Dışında tut.
Zorunlu haller dışında yeni proje kabul edilmeyecek. Ha, diyor ki, şimdi daha iyi anlaşıldı.
Aynen öyle.
Diyor, proje incelenecek diyor. Eğer proje bazlı olarak bir yatırım varsa öncelendirilecek diyor.
Evet.
Ondan sonra fiziki ilerlemesi diyelim ki %75'i yapılmış, tamamlanacak.
Aynen. Aynen öyle.
Deprem riski nedeniyle gerekli olanlar tamam.
Deprem bölgesinde sınırlama yok Ahmet Bey.
Yok.
Bu da çok güzel. Tarımsal sulama çok önemli.
Evet.
Gıda, yeşil ve sayısal dönüşüm, bu konulardaki projeler devam. OSB liman demiryolu bağlantı projeleri. Bunlar da öncelikli olarak belirlenecek. Bunların dışındakiler kabul edilmeyecek. Şimdi anlaşıldı. Devam edelim. Mal ve hizmet alımı ödeneklerinin %10'u kesilecek.
Bu ne kadarlık bir tasarrufa neden olur Abdülkadir Hoca?
3 milyar dolar.
Önce ne olduğunu bir açıklasak.
3 milyar dolar paket.
Hangisi? Ha, neyi söylüyor?
Toplam paketin, ha
Toplama girmeyin abi, maddeyi
Değil değil.
pardon.
tartışıyoruz.
Şimdi mal ve hizmet alımı ödeneklerinin %10'u kesilecek.
Ha yok, ben toplamı dedim.
Bu ne demek? Ben önce onu anlamak istiyorum.
Tamam.
Ne demek bu Abdülkadir Hocam? Mal ve hizmet alımı ödeneklerinin %10'u.
Tabii şöyle söyleyelim. Bütçe, tahmini bütçe 11 trilyon şu anda. Bunun yaklaşık %38'i cari harcamaları gidiyor. Yani bu cari harcamalar içerisinde bu mal ve hizmeti biz değerlendirebiliriz. İşte bunun %10'u da 3 nokta kaç yapıyordu? %38'i 11 trilyon, %38'i cari harcamalar. Hatta rakamlar var burada. Bunun %10'u bir kesilme durumu söz konusu.
Peki yani bu şu demek mi?
Tabii
Bir devlet dairesinde mal ve hizmet alımı için bir ödenek veriliyor o devlet dairesine. Diyelim ki 100 lira veriliyorsa 90 lira mı verilecek bundan sonra?
kesinlikle öyle. Çünkü cari harcamalar da budur zaten. Yani kamunun harcamak zorunda olduğu paralardır bunlar. Bunun %10'una bir kesinti durumu söz konusu olacak.
Peki yatırım ödeneği ne demek?
Bak,
Yatırım ödeneklerinin %15'i kesilecek diyor.
yatırım harcamaları diyelim biz buna. Yatırım, yani kamu sürekli olarak yeni yatırımlar yapıyor. Bu yatırımlarda yani burada mesela ne olabilir?
Bir örnek verebilir misiniz mesela?
Bu yatırım olabilir. İşte baraj olur, yol olur vesaire olur. İşte bunlardan %15'lik kesinti durumu söz konusu olacak. Bu da önemli fakat burada daha önemli olan nokta ise şu: esnek çalışma. Çünkü bu aynı zamanda cari harcamaları direkt etkileyecektir.
Oraya gelmedik.
Mesela bir kurumda 5...
Hocam bir dakika, şu yatırımlar ve harcamalar kalemlerindeki şey.
Tabii.
Kalıcı harcama programları başlatılamayacak. Bu ne demek?
Yani ilave harcama dediğimiz şeyler vardır, paketler vardır. Yani daha önceden olmuyor fakat yeni oluşturulan harcama diyelim biz bunlara. Yani ekstra olarak bütçede yıllık bazlı başlangıç bütçesi ne ise bunun dışında herhangi bir ekstra bir programın olmayacağını ifade ediyor bizzat kalıcı harcama programlarının olmaması.
Peki.
Mesela hizmet binası.
Melik, hizmet binası giriyor mu bunun içine? Onu da ayrıca saymışlar ama o hizmet
Girer mi?
Onlar o var zaten.
binalarıyla. Melik,
Taşıt
Ayrı mı?
sana bir şey sorabilir miyim?
alımı, taşıt kiralama, onlar hepsi var.
Bak şimdi 4 tane madde okuduk.
Evet.
Bu 4 maddenin Bana şeyini anlatabilir misin? Yani bir özeti, özü nedir? Ne yapmak istiyor devlet? Yani bu dört maddeyle.
Ya şöyle, devlet kemer sıkıyor. Kendi kemerini de sıkıyor.
Kamunun, kamu harcamaları.
Kamunun yani kendi kemerini de sıkıyor. Yani şimdi şeyin kamu yatırımlarında mesela bakanlıkların hepsinin neredeyse şu anda masada olan birçok projesi var. Şimdi Sayın Mehmet Şimşek diyor ki kardeşim diyor bunu bir beklet diyor. Böyle hani fantastik projeleri hani böyle uzun vadeli getirisi olan bir beklet diyor. Acil oksijene ihtiyaç varsa önce bir oksijeni verelim. Neresi o? Deprem bölgesi. Orada kısıtlama yapmıyorum. Orada konut, dükkan, şu hayatın normale dönmesi lazım. Projeksiyonumu yaptım, orada devam et diyor. Köy evleri falan hepsi devam. Orada hiçbir kısıtlama yok. Onun dışında %70'i bitmiş zaten. Paranın büyük bölümünü harcamışsın, kalmış %30. Onu bir an önce bitir diyor. Yeni proje yok diyor. Eğer çok hayati değilse izin vermiyorum diyor. 3 yıl bekletiyorum seni.
Yani kamuda yatırımda frene basıyor.
Ya mesela diyelim ki ben, evet. Mesela diyelim ki atıyorum ya ben diyelim ki işte Tarım Bakanıyım. Şimdi diyorum ki ya böyle kentlerde mesela oranın tarımı bir denesek mi? Ama bunun işte ödeneği var. İşte şu kadar milyon dolar bana lazım. Bir saniye diyor. Bekle diyor.
Peki Ulaştırma Bakanı ben şuraya yol yapacağım diyor. Ona da mı bekle diyor?
Hayır acil değilse bekle diyor.
Acil olup olmadığına kim karar veriyor?
Acil olup olmadığına kendi bir gerekçe söyleyecek. Yani mesela diyecek, atıyorum diyecek ki varsayalım Amasya Tokat arasındaki yol kullanılamaz halde mecbur yapacağım derse onu yapacak mecbur.
Ama ben işte Amasya Tokat arası yolu 5 şeritliye çıkartacağım derse diyor bekle diyor.
Bekle. Bekle.
Ha, anladım.
Aynen öyle. Bekle.
Yani böyle biraz acil, gerekli, lüzumlu değilse.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bir de Ahmet Bey
Çünkü sıkmam gerek.
Abdulkadir Selvi.
şöyle mal ve hizmet alımı ödenekleri zaten bütçeyle birlikte bakanlıklara verilir. Şimdi bu verilen paradan diyor ki ben sana bu kadar tahsis ettim ama bunun %10'unu keseceğim.
Evet. Yani 1000 lira değil 900 lira vereceğim sana.
Sana 1000 lira şey, yatırım harcamaları doğrusu da %15'ini sen yatırım yapacaksın Sağlık Bakanlığı olarak, Tarım Bakanlığı olarak, Ulaştırma Bakanlığı. Ben sana yatırım için 9 trilyonluk bütçe verdim. Şimdi ben onun %15'ini keseceğim.
Ha, onu baştan kesiyor.
Baştan keseceğim.
Ha, şu %10 öyle tek tek şeylerde değil.
Değil.
Anladım. Genel bütçesinden kesecek.
Bütçesinden %10'unu, yatırım bütçesinden de %15'ini kesecek. Bütçeleri böylece
Evet.
Ha, şu da yatırım bütçesi oluyor.
Evet.
Tamam.
aynen kışa dönecek bütçeleri böyle.
Çok, çok teşekkürler. Şimdi daha iyi anladım.
Biraz o şeyde şimdi Tabii deprem bölgesine hariç tutmalar iyi oldu. Çünkü orada bir sınırlamaya gittiğinde bu ihaleli vermekte inanılmaz zorlanırsın.
Ya orası şimdi o tartışma dışı
Tamam.
Ha, evet.
zaten. Deprem bölgesinin tabii ki dışında kalması gerekiyor.
Ha, o mesela dışında bırakıldı.
İnsanların evlerine bir an önce kavuşması gerekiyor.
Tabii.
Şehirlerin yeniden ayağa kalkması gerekiyor. Acil ihtiyaç o ya. O lüks bir şey değil ki.
Aynen öyle. Aynen öyle ama hayati meselelerde de atıyorum Allah korusun yarın işte bir sel felaketi olur, bir şey olur. Onu da dışında tutuyor. O yüzden mesela diyor ki şeyde zorunlu haller dışında. Yani diyelim ki önümüzdeki dönem bir zorunlu hal doğdu.
Yeter ki bak şöyle bir şey var. İstismar edilmesin bu zorunlu haller kelimesi.
Ha, aynen öyle.
Şimdi sen zorunlu haller biraz hani muğlak bir ifade olduğu için ona da zorunlu, bu da zorunlu.
Onu zaten Hazine Maliye Bakanlığı inceleyip ona göre parayı verir. Ya bakar der ki ben ikna olmadım vermiyorum der.
Doğru.
Yani reddedebilir o.
Ona karar verecek olan Hazine ve Maliye Bakanlığı mı?
Tabii Hazine Maliye Bakanı tabii para onda. Ödeneği.
İnceleyecek, bakacak.
Tabii.
Ahmet Bey mesela pandemi döneminde Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'tı. Berat Albayrak bir bakan yardımcısını zorunlu mu bu harcama talebi, zorunlu değil mi diye görevlendirmişti. O bakan yardımcısı önce inceliyordu. Diyordu ki bu talep zorunlu değil.
O zaman Mehmet Şimşek de mi öyle bir uygulama yapacak? Ya da
Onda Mehmet Şimşek,
O bizzat
kendine göre bir mekanizma.
Cevdet Yılmaz, evet.
kendi yapar. <laughs> Bırakmaz kimseyi.
Tamam, kendine göre bir mekanizma o kurulacak.
Ama böyle bir mekanizma oluşturulabiliyor.
Peki. Bu yatırımlar ve harcamalar konusunda bir şey söylemek isteyen var mı? Geçeceğim çünkü.
Şimdi sadece bu kısım için, bu kısım için.
Bu kısımla ilgili. En son genel eleştiriler ve
Tamam. Şimdi bu olay kamuda tasarruf paketini şu 4 maddeyle aşmış durumda. Bu şu demek, ben yatırım yapamıyorum kardeşim demek. Bu kalıcı harcama programı başlatamıyorum kardeşim demek.
Abi yapamıyorum değil. 3 yıl yapmıyor.
Ya bir dakika ya Melik Bey, ben şurada oturuyorum bir dakika yapamıyorum diyor, daha ne işte.
Ama yapamıyorum. Ama İsmail abi yapamıyorum dediğinde ben dükkanı kapatıyorum demek.
Yatırım ödeneği %15'i kesilecek diyor.
3 yıl diyor ya.
Yani yapamıyorum diyor.
3 yıl yapamıyorum. 3 yıl. 3 yıl sıkacağım diyor.
Neden 3 yıl? Neden 3 yıl onu söyler misin bana?
Ya işte enflasyon tek hane hedefine ulaşana kadar.
Neden 3 yıl? Hayır, ben sana söyleyeyim. 2024'teyiz. 3 yıl sonra 2027'de seçim var. 3 yıl, 3 yıllık
Yok abi.
2026.
tasarruf mu olur?
Yok tek hane.
Bu de bir devlette tasarruf sonsuzdur.
Enflasyon tek haneye.
Devam eder gider. Niye 3 yıl diye sınırlıyorsun o zaman?
Çünkü tek haneye düşecek.
Yatırım başka bir şey. Onları konuşacağız. Tasarruf adı altında getirilen bir takım şeyler var. Onları konuşacağız. Bak 3 yıl diyor ben yatırım yapmıyorum diyor Melik.
Dükel, enflasyonda tek 3 yılın nedeni tek hane enflasyonu düşürme hedefini yakalayayım diye.
Ben yatırım yapmıyorum diyor. Tek haneli enflasyonun çok ötesinde bir şey var burada. Bunu bir anla ya. Çok çok diyor ki ya yok yatırım yapamıyorum diyor.
Abi 3 yıl ya.
Yok diyor, para yok diyor. Kasa bitti diyor. Tam takır kuru bakır diyor.
Öyle demiyor işte.
Öyle söylüyor.
Ya öyle demiyor işte.
Öyle söylüyor.
Ya niye öyle?
Ya öyle söylüyor.
Öyle değil ya. Ya
Ya yatırım ödeneklerinin %15'i yatırım demek yatırım ne demek? Ülkenin büyümesi demek. Ülkeye yatırım yapmak, yol yapmak demek, baraj yapmak demek, köprü yapmak demek.
tamam mevcut. Hayır mevcut yatırımlarla git diyor.
Ha ben yapamıyorum diyor. Ancak diyor %65'i bitmiş olanlara devam edeceğim, üstünde yapmıyorum diyor.
Ya Dükel şu anda 2-3 bölgede şehir hastanesi kurulma şeyi var.
Bu o diyor. Ha olay.
Bir saniye anlatayım.
Ha ne oldu? Bitti mi? Durdu mu?
2-3 bölgede daha şehir hastanesi. Şimdi ben bunu 3 yıl beklesem ne olur? Hiçbir şey.
Nasıl?
Ne olacak? Ya zaten hastane var.
Niye? Hani acil diye bu işler? Sağlık, memleketin sağlık ya olur mu?
Hayır aksamıyor.
Nasıl aksamıyor?
Ben hayır değil ya mevcut kapasiteyi maksimum kullanacağım.
Ya nasıl aksamıyor?
3 yıl, 3 yıl.
Madem yeteri, ya madem bunlar kullanılıyordu, şehir hastaneleri gibi bir devasa deliği niye başımıza bela ettiler bizim?
Ya bak şunun gibi düşün.
Nasıl düşüneyim?
Şehir
Şunu şöyle düşün.
Aa böyle düşünüyorum.
Ya biz hayır şöyle ya küçükken
hastaneleri bela olur mu ya? Nasıl yaklaşıyor?
Bir gayya kuyusu.
Olur
bir saniye ya.
O ayrı bir
mu ya? Aa,
Değil değil.
5 saatlik program yetmez ona.
olur mu? Sen o
Ayrı 15
Bak
pandemi
saatlik program
bak
döneminde var ya
yetmez ona.
bir şey söyleyeyim ya.
sokaklarda kalırdın.
Ona 5 saatlik program
Şunun gibi
Ya
yetmez.
düşün ya biz çocukken
pandemi döneminde şehir hastanelerine laf söyleme, olmasaydı pandemi döneminde
Sadece sağlık şehir hastaneleri. O ayrı bir konu. Neyse o ayrı, konumuz o değil.
ya biz çocukken
perişan olurdun.
Konumuz o değil.
şunun gibi şöyle biz çocukken ya baba bana spor ayakkabısı al. Bu ay alamam oğlum biraz idare et önümüzdeki ay alacağım. Ne oldu? Babamız açlıktan mı öldük? Bir ay bekle diyor. Ya bu onun gibi düşün. Devlet içinde 3 yıllık bir projeksiyon.
Hayır, atladığım bir şey var. Atladığım bir şey var.
Mesela zorunlu kamu yatırımı hiçbirini kaldırmıyor ki.
Çocuk diyor ki baba ayakkabı yok ayağımda, çorapla gidiyorum diyor, tamam mı? O da diyor ki bekle bir ay diyor, sonra alacağım.
Değil abi ya.
Milletin ayağında giyecek ayakkabı kalmadı.
Bu kamu ya, seninle ne alakası var?
Verdiğin örnek başka.
Kamu, kamu.
Yani verdiğin örnek başka, tutmuyor.
Ama bu kamu.
Kamu abi seninle.
Ay, örneği çocuğun babasından verdi de ben de ona cevap veriyorum.
Hayır hayır. O şöyle örnek verdim. Yani babamız bunu diyebiliyordu değil mi? Yani kıt imkanlarla, hani sınırlı imkanlarla.
Ha?
Oğlum bir ay bekle, 2 ay bekle mont alalım. Devlet de bize diyor ki,
Ne diyor?
Kamuya diyor, sana demiyor.
hani kamuya
Devlet baba.
Baba niye onu diyor?
diyor ki
Baba niye onu diyor? Baba niye onu diyor?
harcamayı aşmışız.
Ha?
Evet.
Ha? Oğlum cebimde para yok diyor.
Evet biraz fazla harcamışız.
Yani bu ay sana o ayakkabı, cebimde para. Devlet de bana bunu söylüyor. Benden farklı bir şey söylemiyorsun ki Melik, niye itiraz ediyorsun?
Tamam. Tamam ya 3 ama sen diyorsun ki kasa boş, battık bittik.
Devlet sana söylemiyor. Devlet devlete söylüyor.
Öyle
Devlet kendine
<laughs> Devlet
değil abi.
diyor.
devlet.
Peki
Devlet kendine söylüyor.
Battık bittik değil yani.
Abdülkadir Hocam, bu tartışmayla ilgili sizin düşünceniz nedir?
Bence önemli bir tartışma. Şöyle izah edeyim ben durumu. Şimdi şu an enflasyon süreci var. Enflasyonu da talep yoğun olduğu söyleniyor. Söylüyoruz çünkü hakikaten kredi kartı harcamaları yoğun. Hane halkından bu noktada tasarruf yapılması, harcamaları kısması bekleniyor. Aynı zamanda harcamaların bir kanadı da
Yani bunu bir dakika. Bu konu, bu tasarruf paketi konusu enflasyonla mı ilgili?
çünkü Sayın Bakan da zaten enflasyon nihai hedef olduğunu burada söyledi. Bunun aynı zamanda maliye politikası desteklemesi, yani kamu harcamalarının burada azaltılması, rasyonel hale gelmesi, toplam talebi de azaltacağından dolayı fiyatların yukarı doğru baskısını da engelleyecektir. Yani fiyatların rasyonel olmasını da bu noktada destekleyecektir. O yüzden bakın diğer taraftan da şu var. İki aşama burada önemli. Bir, burada borcun düşmesi, bütçe açığının düşmesi, %5'lere kadar inmesi, nihayetinde %3'e gelmesi, Maastricht kriterlerine gelmesi, bunun karşılanması aynı zamanda uluslararası finans merkezleri tarafından da Türkiye'nin kredi notunu da etkileyecek olan bir husustur. CDS'i düşürecek olan bir husustur. Yani bir taraftan bütçenin burada bütçe açığının azaltılması var. Diğer taraftan enflasyonla mücadele, toplam talebin rasyonelleşmesi var. Üçüncü olarak ise makro göstergelerin iyileşmesine bağlı olarak uluslararası sermaye merkezleri tarafından Türkiye'nin kredibilitesinin artma durumu söz konusu ki bu da daha fazla sermaye girişini aynı zamanda etkileyecektir.
Peki hocam,
O zaman hocama şunu sorabilir miyim Ahmet Bey? Yani bu şöyle mi anlayacağız sizin söylediğinizi? Bu Yurt dışındaki kredi derecelendirme kurumları ya da bize para verecek olan insanlar bize bunu dayatıyorlar mı?
Şöyle dayatıyorlar diyemeyiz fakat sonuçta her ülkenin borçlanma kabiliyeti var ve borçlanma maliyeti var aynı zamanda. Maliyetin düşüklüğü burada sizin makroekonomik göstergelerinize bakar. Bakın son süreçte Türkiye'nin kredi notunun arttığını görüyoruz. CDS'in düştüğünü görüyoruz. Bu ne anlama geliyor? Uygulanan ekonomi politikası aynı zamanda finans merkezleri tarafından onaylanmış. Yani ve aynı zamanda bakın bu tasarrufla beraber tabii ben esasında ne kadarlık bir hacimden konuşuyoruz. Ne kadar bu tasarrufun sonucunda ne kadarlık bir tasarruf elde edilecek, işte buna dair rakama ulaşamadık. Ama diğer taraftan bu borçlanma azaldığı zaman, kamunun borçlanması azaldığı zaman otomatikman borçlanma maliyeti de düşecektir.
Peki
Yani
Peki
ne kadarlık bu tasarruf, ne kadarlık bir kar sağlayacak? Bunun bir meblağı şeyi çıkmış.
tabii şimdi bugün en çok duymak istemiş olduğumuz husus buydu. Yani toplamda kamu buradan ne kadar tasarruf elde edeceğiz söylemedi bakan.
Söylemedi mi bakan?
Bir 100 milyar dolar var.
Ama tahmin edilen var.
Fakat yani böyle tahmini bir şey yoktu.
100 milyar mı diyorlar?
Çünkü
3 milyar dolar.
Kaç?
Tahmin edilen tasarruf meblağı 3 milyar dolar.
3 milyar dolarlık bir tasarruf.
Ya Türk parası 100 milyara yakın.
100 milyar ya. Sen 100 milyar lira, ha 3 pardon dolar olarak söylüyorum.
Milyar dolar.
Tamam Onur mesela 100 milyar liralık tasarruf diye başlık atmış.
Tahmin edilen.
Bu doğru mu?
Bu ya
Yani
Bu çok söyleniyor yani.
bakan da söylemedi ama tahmin edilen.
En çok bu söyleniyor yani bakan tahmini.
Evet ya tahmini böyle bir tasarruf sağlar deniyor.
yani bütçede işte kesintiler, ödeneklerden kesintiler, işte oradan falan filan böyle yani tahmini bir rakam bu.
Rakam rakam topluyorlar. Öyle bir rakama ulaşılıyor. Ben de çok duydum bunu. 100 milyar kasada kalacak.
Abdülkadir Hoca da.
100 milyar liralık tasarruf.
Tahmini bir rakam.
Yani şöyle söyleyeyim ben size, esasında çok fazla kısılacak, esnetilecek bir alan da yoktur burada. Yani 11 trilyonluk bir bütçe var, tahmini bütçe var. Bu 100 milyar bunun %1'inden biraz daha azına tekabül ediyor. Yani burada aslında bir de kamu bu enflasyonla mücadele noktasında, tasarruf noktasında taşın altına elini koyduğunu göstermek istiyor aynı zamanda.
Biraz böyle hani şöyle bir şey de mi var hocam? Psikolojik bir hava, o havaya kamunun da katılması filan. Hani böyle bir amaç da olabilir mi?
Tabii şu özellikle hayat pahalılığı olduğu sürece zamanlarda, yani burada hane halkı, tüketici aynı zamanda da kamunun da bu noktada ne yaptığını bakar.
Bakar.
Yani
Tamam.
Ama şimdi
tasarruf ediyor mu?
Ya evde baba tasarruf ederse çocuklar da ona bakarak yapıyor.
burayı sadece kamunun
Yani devlet yapacak ki ben de bakıp yapayım.
burada hocam yanlışım varsa düzeltin lütfen. Kamunun burada sadece tek başına kemer sıkması diye anlamak da çok doğru gelmiyor bana. Niye? Mal ve hizmet alımı ödeneklerinin %10'u kesilecek. %10 hazineye kalacak, eyvallah. Ama öbür tarafta bu ödeneği kesilenler eğer %10'u kesilmeseydi bu parayı bir biçimde dışarıda harcayacaklardı.
Ama o işte
Ve o dışarıda harcanacak olan para ekonominin içinde dolaşacaktı. Ve o zaman da Melik'in verdiği örnek gibi baba çocuğuna ayakkabı alabilecekti.
tamam biliyorum Onurcuğum da ne yapabilirim?
Ne yapalım değil. Yani sadece doğru.
Onur'a söylüyorum. Onur kulağıma bir şey söylüyor da seninle alakalı değil.
Ha, pardon. Ya anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Ama şöyle bir şey, burada zaten talebin rasyonelleşme süreci var. Yani bizdeki enflasyonu okuduğumuz zaman hani artık küresel riskler ortadan kalktı büyük ölçüde. İçeride iki tane sebep kaldı. Talep halen çok güçlü. İkincisi fiyatlama davranışları. Yani burada bir taraftan hane halkı tasarruf ederken, harcamasını kısarken devlet aynı şekilde devam ederse ya bu çok rasyonel bir yol olmayabilir.
Hayır, hane halkı zaten bu kararlardan, hocam bir saniye, hane halkı zaten bu kararlardan nasibine düşeni zaten alacak.
Yani burada da devletten rasyonel.
Zaten alacak. Bir de ayrıca kendisi tasarruf yapmak zorunda. Yani bunu sadece hani hazinede kaldığı para değil. Bu para piyasada olmayacağı için atıyorum baraj yapılacaktı, yapılmadı mesela, ya da yol yapılacaktı, yapılmadı. O yolu yapacak olan orada çalışacak işte işçisi vardı, iş makinesi vardı, oradan alacak olan petrolü vardı, mazotu vardı.
Ya o bir zarara, o bir dakika.
Dolaylı olarak zaten vatandaşı etkileyen bir şey bu.